Herkese mutlu günler arkadaşlar.
Günler arkadaşlar. Bugün sizler oyun alanına geldik. Yarım saat burada duracağız. Bir de e, şeye bineceğiz buraya. Çarpışan arabaya.
Burası daha eğlenceli.
Buradayız.
Ben buraya gel bakarım.
Bunu yapacağım.
Kaldım.
Dışarı çıkanları içeri atın.
Eylül. Uçuyorum. Hayır.
Hadi birlikte atlayın.
Atma onu dışarı. Arkadaşlar hayır dur daha ben oyunu açıklamadım.
Gelin buraya, gelin gelin.
Arkadaşlar şimdi oyun bulduk. Kim daha oraya önce giderse o kazanır.
Bir, iki, üç.
Hayır, ay ben köpek oldum. Aynı oradan başladın olmaz. Hayır. Aynı oradan başladın.
Hileyle oyun birincisi Ayla.
Hile.
Hileyle oyunun birincisi Ayla oldu.
Ama hileyle. Ben buradan oraya atlayayım mı?
Hadi dur.
Bir, iki, üç. Ay! Buradayım. Ama çivileme atladım. Nasıl çıkacağım ben buradan? Zorlandım. Çok zorlandım. Ama buradan.
Hadi bir daha.
Bak ya. Parmak değil.
Bir, iki, üç.
Ben
Burnumu tuttum neden? <laughs> Şuraya gideceğim.
Ama sen arkadaşlar çok kötü. Eylül de geliyor. Eylül gel yanıma. Arkadaşlar evet. Ben de geliyorum. Öyle. Öyle bir Eda buradan çok korkuyor.
Kuzenim Eda.
Hadi bir Eda.
Eda değil onun adı. Eylül.
Ya onu demiyorum. Ben kuzenimi diyorum. Benim adım, benim adım artık Güneş. Arkadaşlar zıplatıyor.
Tırtının içine gir gel. Herkese mutlu günler arkadaşlar. Bugün pazar günlerden çocukları oyun alanına getirdik. Araba mı süreceksin? Hadi bakalım sürelim birazcık. Güneş de buna takıldı. Sanki başka oyuncak yokmuş gibi.
Güneş tırtılın içine girseydin ya. Kızım. Hadi tırtılın içine sokalım seni. Güneş. Hadi şu tırtılın içine gir kızım. Bak burada tırtıl falan var. Bunların içine girsene. Bak çok tatlı. Girmek ister misin? Hadi. Gel. İn aşağı. Hadi sen gir, ben de içinden seni çekeyim. Hadi bakalım. Ay, imekleyerek gir. Bay bay. Bay bay. Hadi gir bakalım. Sen ayağa kalkma, kafanı çakarsın. Geldin mi? Güneş. <laughs> Bay bay yap kızım. Ya bay bay yaptı arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Aferin sana. Hı. Güneş kendi kendine çıktın oraya. Aferin sana. Hadi çık, baş, başarabilirsin. Hadi kızım. Aferin sana. Yardım edeyim mi? Bak çıkabildin, gördün mü? Geç. Hadi kay bakalım. Kay bakalım. Tamam hadi kay. Annem. Ay çok eğlenceli değil mi Güneş?
Bu arada bir tane şey gördüm.
Bir daha mı çıkacaksın oraya? Dur arabayı çekeyim oradan, sana kolaylık olsun. Hadi bakalım. Çık hadi çık oraya çık. Kaykaydan kay. Hadi. Arabaya taktı arkadaşlar. Yine arabaya binmek istiyor. Güneş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Topların içine mi girdin? Yürüyemiyor musun orada? Güneş. Hadi at bir tane. Attı. <laughs> Bir daha at. Attı. Ama dışarı atma. Şu taraflara at hadi. Böyle bu taraflara at hadi. Aferin sana. Hadi yürümeye çalış bakalım.
Heh. Güneş. Topların içinde kaybol hadi. Attı. Yat bir tane. Yat kızım. Arkadaşa attı. Attı. Yat bir tane topun içine. Yüz bakalım orada bir. Topların içinde yüz bakalım. <laughs> Hadi al.
Herkes dönsün. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ya ben çok korkuyorum.